Selamun aleyküm, hoş geldiniz. Şu hayatta edindiğimiz her güzel tecrübe, keyfini çıkardığımız her sevgi, etrafımızda gördüğümüz o güzellikler, eşimiz, çocuğumuz, Allah'ın bize bir hediyesi. Tamamen bize ait olan bizim yaptığımız bir şey değil, her şey O'nun ikramı. Çünkü bizi seviyor. İşte biz, bize verilmeyene değil, verilmiş ama farkında bile olmadığımız sayısız nimeti gördüğümüzde şikayet etmemeye, şükretmeye başlarız. Ne kadar çok şikayet, o kadar hayatta mutsuzluğu beraberinde getiriyor. Tam tersine ne kadar şükredersek de Allah Azze ve Celle arttırıyor. Hocam şeytanın bile duasını kabul etti Rabbimiz, benim duamı neden kabul etmiyor? Her isteğinin mutlaka yapılacağını düşünmek sipariş bir duadır. Ama kendisi için ne hayırlıdır değildir. Bunu düşünerek bir Müslümanın dua etmesi Allah'ın istediği bir duadır. Buradaki kritik noktayı bilmediğimiz için duam kabul olmuyor, Rabbim beni sevmiyor, ona şunu verdi, buna bunu verdi, şuna hiç ceza vermedi, şu çok iyi bir insandı, hayırlı bir insandı ama hayatı sıkıntılarla geçti der dururuz. Neden? İşin hikmetini kavrayamadığımızdan dolayı. Şimdi ben insan olarak dua ediyorum. Duada mutlaka bir şeyler istiyorum değil mi? Ama her şeyi ben bilebilir miyim? Hani Allahu Teala neden benim duamı kabul etmiyor diye düşünüyoruz ya. Benim için gerçekten istediğim hayırlı mı? Yoksa benim bilemediğim Allahu Teala'nın koruması altında olduğum için mi duam kabul edilmiyor? Bir örnek vereyim, bir dükkan açmak istiyorsunuz. Lakin senin ısrarla, "Ya Rabbi, ne olur kendi işimi yapacağım bir dükkan nasip eyle" diye ısrarla dua ettiğini düşünelim. Bu senin için mükemmel bir gelişme olurdu. Peki, o dükkanı açtıktan sonra karşılaşacağın bazı imtihanları kaybetme imkanını düşündün mü? Yani muhtemel her insan gibi senin de benim de eksi yönlerimiz var. Dükkan açtın, belki değiştin. Dükkan açtın, zengin oldun ama zekatı unuttun. Unuttun derken reddettin, kibirlendin. Yani onda da imtihanı kaybettin seçeneğini düşünmek lazım. Bir başka örnek vereyim size. Başınızda bir bela var. Allah muhafaza buyursun. Şu belayı bir def edebilirsem başka hiçbir şey istemiyorum diye düşünüyorsunuz. Bu bir hastalık olabilir. Bu bir borç olabilir. Bu size karşı ilk başta kötü olarak gördüğünüz, sizi inciten, sizi üzen, ağlatan bir gelişme olabilir. Onun sonrasını, perde arkasını bilmediğimiz, görmediğimiz için ki biz kuluz, dövünüp duruyoruz. Belki sana verilen o hastalık ile sen yüz tane beladan kurtuldun. Ayrıldığın, evliliği düşündüğün o insanla ileride çok mutsuz bir hayat yaşayacaktın. Sen kurtuldun, farkında değilsin. Bugün hüngür hüngür ağlıyorsun. Neden kavuşamadık? Neden duam kabul olmadı? O gitti, başkasıyla evlendi. Şu şunla yıllardır evli, şu kadar çocukları var. Niye duam kabul olmuyor?
Peki evlendikten sonra cinayet sebebiyle bu dünyadan ayrılanları, hayatı boyunca bir zindan gibi evlerde mutsuz bir hayat yaşayanları, kimseye bir şey anlatamadan sözde evli olarak bilinen ama hiçbir sevginin, mutluluğun, duygunun yaşanmadığı bir çilehaneye dönen evlerde yaşayanları neden görmüyorsun? Dolayısıyla ben kendim için en iyisi olduğunu düşündüğüm şey hakkında ne yapıyorum? Bana düşeni yapıyorum, dua ediyorum. Ya Rabbi, şu konuda hayırlı ise ne olur bunu gerçekleştir, şüphesiz sen herkesten, her şeyden daha iyi bilensin dememiz gerekiyor. Çünkü Allahu Teala'ya ben sahip olduğum kısıtlı belirli bilgiler dahilinde dua edebilirim. Lakin Rabbimiz Celle Celaluhu senden, benden, herkesten daha iyi biliyor. Neyin hayır, neyin şer olduğunu ve ona göre de mukabelede bulunuyor. Yani duanı kabul ediyor, gerçekleştiriyor veya duanı hemen gerçekleştirmeyi belli bir süre tehir ediyor. Geç geliyor sana göre dua, Allah'ın takdiri böyle veya istediğin ne o anda oluyor ne sonra oluyor. Ölüyorsun ama ahirette o dua hakkın, dua alacağın var. Allahu Teala bunu böyle yapmaya da bilirdi ama seni seviyor. Duanın o iki dudağının arasından çıkan o cümlelere, kalbinden geçenlere, o gözyaşlarıyla elini açtığın o vakitler var ya, onların hepsinin farkında ve sana senin bilmediklerini, o güzel hediyeleri hazırlıyor. Hayatımızın mutlu zamanlarında şikayetimiz yok, dua aklımızın bir ucunda bile değil. Ama ne zaman sıkıntılar, hastalıklar başlıyor, geri vites yapıyor ve duaya yöneliyoruz. Peki Allahu Teala'nın hiç biz dua etmeden bile üzerimizde bulunan verdiği nimetleri neden acaba görmüyoruz? Senin duanı kabul etmediğini düşündüğün Allahü Teala sana diğer insanlardan en az birkaç milyar insandan daha güzel bir hayat, milyarlarca insanın ulaşamadığı suları, sıhhati, yatacak beğenmesen de bir yeri bahşeden Allahü Teala'yı eden düşünmüyorsun. O yüzden kardeşlerim sipariş duadan uzak duralım. Biz hizmet etmek zorunda olduğu müşterisi değiliz. Haşa sümme haşa Allahu Teala'nın. Biz bir şeylerin farkında değiliz. Sıkıştığımız zaman dua. Peki niye düşünmüyoruz? Şu programı dinlerken kulağınız duyuyor. E kalbinizde atıyordur mutlaka. Tükürük bezlerinizde hiç haberiniz yokken çalışıyor. Nefes alıp veriyorsunuz. Gözünüzü kırpıyorsunuz. Vücudunuzda müthiş bir sistem çalışıyor. Peki her gün dua ediyor musunuz her gece? Ya Rabbi ne olur benim kalbim atsın, yarın tükürük bezim çalışsın, kas sistemim, eklemim çalışsın, yutağım, yemek borum, midem, bağırsağım çalışsın diye duamızı ekliyor muyuz? Dua etmediğimiz halde bizim ihtiyacımızı en iyi bilen Rabbimiz Celle Celaluhu bunları bize sayısızca veriyor.
Ne olur şu gece yatarken ve yarın kalktığınızda bir bunları düşünün. Bugüne kadar verilen nimetler ve şu an üzerimde bulunan nimetlerin farkında mıyım? Dua ederken onu da düşünelim. Değerli kardeşim, sadece senin duan yok, sen bir birey olarak dua ediyorsun. Annenin de, eşinin de, çocuğunun da, tanımadığın insanların da duaları var. Allahu Teala tüm aleme veriyor cevabı. Hem iman edenlere hem iman etmeyenlere de veriyor nimetleri. Biz dua edeceğiz ve duanın sonrasına da şunu iliştireceğiz. Ya Rabbi, ben böyle dua ediyorum ama nasıl dua etmem gerekiyorsa sen her şeyin daha iyisini biliyorsun Allah'ım. Ne güzel bir dua. Oraya gidiyoruz, o doktor senin, bu doktor benim. Artık şöyle kucağıma bir evlat almak istiyorum, sevmek istiyorum veya torunumun olmasını istiyorum, hayırlısını iste. Öyle evlatlar, öyle torunlar dünyaya geldi ve geliyor ki, keşke bunu doğuracağıma taş doğursaydım diyor anası. Böyle bir torunum olacağına hiç olmayaydı diyor dedeleri. Her şeyin hayırlısını isteyelim. Veren Allah kardeşim Celle Celaluhu. Rabbimiz bazen daraltır, bazen maddi yönden zararda olursun, bazen sağlığından olur bu, bazen her şey güzel giderken ne oldu benim aileme dediğin o aile imtihanları olur. Bazen zorluklar verir, bazen de Allah Allah. Üzerimde bir hafiflik var, bugün çok mutluyum dersin. Çünkü tüm darlıkları çeker, alır. Ama bütün bunlar seni, beni ilgilendirmez. Sorumluluk alanı, eşi ve benzeri olmayan Allah Azze ve Celle'dir. Duanın amacı Rabbimizin huzurunda teslim olmaktır kardeşim. Verenin ancak O olduğunu, bizim ihtiyaç sahibi olduğumuzu itiraf etmektir. Hem nefsimize hem Rabbimize O'nun mülkündesin. Ben, sen, O. Bizim bu konuda bir söz hakkımız yok. Bir Allah dostunun dediği gibi, şu an benim için olmayan şeyde hayır olabilir ve Allah Celle Celaluhu böyle istiyor. Ben şunu istiyordum, böyle düşünmüştüm, böyle hesap etmiştim, böyle olursaydı şöyle olurdu ama yok. Peki duaya devam etmeli miyim? Hayır, isteyerek devam etmeliyim. Çabalamalı mıyım? Evet, ama sonrasını Allah'a bırakmalıyım. Celle Celaluhu. Allah'ım, bütün hamdler sanadır.